Monopoly adamın gözünde mercek olan bir evren vardı. Biz kafamızdan uydurmuyoruz. Bu kadar insan böyle bir şeyi yanlış hatırlıyor olamaz. Herkese merhaba. Arkadaşlar bugünkü video Mandela etkisi hakkında olacak. Mandela Effect, Mandela Effect'i nasıl çevriliyor Türkçe'ye tam olarak bilmiyorum. Ama bunu Shane Dawson ve Tana Mongeau'nun videolarından ben öğrendim. Ve deli gibi zihnimi karıştırdı. Çok araştırma yaptım. Şu an okulda ben din felsefesi dersinde bir sunum yapıyordum. Sunumun başında hocam arkadaşlarıma bundan bahsedebilir miyim dedim. Mandela etkisinden bile bahsettim. Yani hayatımı ele geçirdi ve sizin de hayatınızı ele geçirebileceğine inanıyorum. Ve sizin bu konu hakkındaki görüşlerini de aşırı merak ediyorum. O yüzden bir an önce bence anlatmak istediğim şeyi anlatmaya başlamalıyım. Arkadaşlar hepimiz Monopoly oynadık değil mi? Monopoly oyununu oynadığınızı biliyorum. Bir kez, iki kez, herhangi bir kez oynamışızdır mutlaka. Şimdi sizden gerçekten gözlerinizi kapatıp Monopoly oyunundaki logodaki adamı hayal etmenizi isteyeceğim. Yani Google'a bakmanıza gerek yok. Burada olay doğru cevap değil. Zihninizde nasıl canlandığı kapatın ve düşünün. Evet, böyle bir papyonu var, siyah bir kıyafeti var, elinde tuttuğu sopa gibi bir şey var, şapkası var ve sanki gözünde bir mercek var. Ve o merceği hepimiz hatırlıyoruz değil mi arkadaşlar? Hani gözünüzü şu an açın eğer kapattıysanız. Şu şekilde böyle duran bir mercek bize doğru bakıyor. Logodan böyle fırlamak üzere böyle bu şekilde koymuş kendini Monopoly'deki adam. Arkadaşlar o mercek hiçbir zaman var olmadı. Ama hiçbir zaman var olmadı. Hiçbir zaman Monopoly logosunda o mercek asla yer almadı. Bir kez bile, ilk basımında bile, ikinci basımında, sonsuz hiçbir zaman o merceği oraya eklemediler. Ama hepimizin zihninde o mercek orada var. Ben bu soruyu Twitter'da da sordum. Twitter'daki izleyicilerim de hepsini gayet evet var diyorlar. Hani hiç şüphe bile etmeden. Hani evet vardı. Yok diyen birkaç kişi vardı. Zaten bunu da açıklayacağım. Neden var diyorlar, neden yok diyorlar. Hepsini açıklayacağım. Ama yani demek istediğim noktaya bakın. O merceği ben çok net hatırlıyorum. Twitter'dakiler çok net hatırlıyor. Dünyadaki çoğu insan çok net hatırlıyor. Hatta o kadar net hatırlıyor ki cosplay'ini yaparken adamın merceğini gözüne eklemişler. Hani cosplay yaparken bir karaktere bürünürken o karakterde olmayan eşyaları o karaktere yüklemezsiniz. Varsa koyarsınız. Cosplay'iniz eksik olabilir ama artmalı pek olmaz. Yani o cosplay'i yapan adam bile merceği oraya koyuyor. Çünkü o mercek gerçekten o logoda, o kutuda vardı. Ama şimdi yok. Şimdi hiçbir zaman yok. Ve geçmişteki fotoğraflara baktığımızda geçmişte de yok. Hiç var olmadı. Ama yani demek istediğim şey sanki burada bir şeyler değiştirilmiş ya da yanlış değil mi? Nasıl bu kadar büyük bir topluluk hiçbir zaman var olmamış bir şeyi varmış gibi hatırlayabiliyor ve aynı şekilde hatırlıyor ve aynı şekilde resmediyor? Nasıl? Bu arada bu Mandela Effect'in etkisinin nasıl başladığını size anlatmam gerekecek olursa, Nelson Mandela'nın ölümüyle alakalı insanlar Amerika'da resmen ikiye ayrılıyor. Bir kısım hapishanede öldüğüne yemin bile edebilir. Hapishanede öldü, çok net hatırlıyorum. Hapishanedeyken öldü, hapishanedeyken öldü. Bunu yüz binlerce insan savunurken bir taraftan da hayır hapishaneden çıkınca öldü şeklinde, ki hapishaneden çıkınca ölmüş gerçeğini de hatırlayanlar var. Ama çok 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 büyük bir kısım onun hapishanede öldüğüne yemin edebilecek durumda ve yani gerçekten hapishanede öldü diye sonsuza kadar size savaşacak durumda. Neden?
Neden? Neden? Neden? Neden? Ve bu arada bununla ilgili başka Mandela örnekleri de var ama size neden olduğunu kısaca açıklamak istiyorum. Neye dayanıyor? Bunun hakkında size bilgi vermek istiyorum. Ve aynı zamanda araştırdığım yerleri de aşağıya bilgi kutucuğuna bırakacağım. Siz de kendiniz okuyabilirsiniz. Arkadaşlar biz şu an bu evrende yaşıyoruz ve paralel evrenler var. Paralel evrenlerin herhangi birinde Nelson Mandela gerçekten hapishanede öldü. Paralel evrenlerin herhangi birinde Monopoly adamın gerçekten gözünde o mercek vardı. Ama biz bu evrendeyiz ve bu sırada onlar paralel evrende yaşanıyordu. Ve paralel evrenler, burayı yanlış açıklıyorsam bana kızmayın, en net şekilde açıklamaya çalışıyorum. Demek ki o kadar paralel değil. Çünkü paralel olsa hiçbir şekilde çakışmaz birbirine. Hiçbir şekilde bilgi aktarımı diğer evrenlerden olmazdı ama o kadar da paralel değiller bazı durumlarda demek ki ve çakışıyorlar. Ve oradan bilgiler bazen bizim dünyamıza, bizim evrenimize gelip bizim kafamızı karıştırıyor. Umarım burada her şey nettir. Eğer net değilse çok özür dilerim ama demek istediğim şey, Monopoly adamın gözünde mercek olan bir evren vardı. Biz kafamızdan uydurmuyoruz. Bu kadar insan böyle bir şeyi yanlış hatırlıyor olamaz. Arkadaşlar bu kötü bir hafıza diyorsanız yani bu video zaten pek size göre değil. Çünkü nasıl desem yani bu kadar kişinin aynı şekilde kötü bir hafızası olamaz. Gerçekten bunun bence bir sebebi var ve zaten korkunç olanı şu an tüylerim diken diken. Bir teori daha var, bu da zaman yolculuğu ile ilgili ama bu biraz tuhaf. Yani bu ilk anlattığıma inanmak bence daha kolay ama ikincisini de size anlatıyorum. Zaman yolculuğu gerçek ve zaman yolculuğu, atıyorum bakın işte en basit haliyle anlatmaya çalışacağım. 2002 yılında diyelim ki Monopoly'nin logosu gerçekten hatırladığımız gibi mercekliydi ve biz 2002 yılına kadar o Monopoly oyununu oynadık. O logoyla gördük, o logoyla kutuları aldık. Gerçekten o logo bizim hatırladığımız şekildeydi ve Monopoly'yi oynadık ve 2002 yılında hafızamızda her şey net. Daha sonra 2003 yılında herhangi bir insan dünyanın herhangi bir yerinde zaman yolculuğu yaptı. Ve yaptığı zaman yolculuğunda tabii ki Monopoly adamın merceğini yok etmeye zaman yolculuğu yapmadı ama herhangi bir şey için zaman yolculuğu yaptı ve geçmişte bazı şeyleri değiştirdiği zaman kelebek etkisi devreye giriyor. O değişiyor, o değişiyor, o değişiyor, o değişiyor. Nelson Mandela'nın ölümü değişiyor. Monopoly adamın gözündeki mercek bir şekilde yok oluyor. Neden bilmiyorum ama kelebek etkisi yüzünden. Yani kısaca ikinci teoride de birinin zamanında yolculuk yapıp bir şeyleri değiştirdiği ve sonuç olarak bir sürü şeyin de silindiği, hiçbir zaman var mıdır? Çünkü zamanda yolculuk yaptığınız zaman en başa gidersiniz ve en baştan her şey yeni haline bürünür eğer bir şeyi değiştirseniz. Demek istediğimi anlayabildiniz mi? Yeni doğan çocuklar hiçbir zaman Monopoly adamın merceğini hatırlamayacak. Çünkü onlar zaman yolculuğundan çok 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 sonra doğdu ve onlar hep Monopoly'nin değiştirilmiş basım halini görecekler. Bilmiyorum. Dediğim gibi buna ne kadar mantıklı buluyorsunuz bilmiyorum. Aslında buna da ben inanmak istiyorum. Ama yani zaman yolculuğuna zaten inanıyorum. Hani yapılabileceğine inanıyorum ama ya bilmiyorum, Mandela'yı bu şekilde açıklayabilir miyiz emin değilim. Bence ilk anlattığım paralel evren olayı çok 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 daha anlaşılabilir. Ve şimdi diğer Mandela effect örneklerine geliyorum. Arkadaşlar mesela Temel Reis'in sağ kolunda mı dövme vardı, sol kolunda mı? Bunu iyice düşünmenizi istiyorum zihninizde. Twitter'dan da bu soruyu sordum ve çoğunluk sağ dedi. Ve şu an güncel cevabı verenler de oldu. Ve arkadaşlar güncel cevap, her iki kolunda da çapa dövmesi vardı. Sağda da solda da. Benim bir arkadaşım çok mantıklı bir şey söylemişti. Şey demişti. Ispanağı yediği Ispanağı değil mi? Yumrukladığı el mi? Öyle bir şey söylemişti. O bana çok mantıklı gelmişti. Hani evet öyle olmalı gibi. Ama hayır, iki kolunda da çapa dövmesi vardı. Bu da insanların kafasını karıştıran bir şey. Arkadaşlar Star Wars spoiler vereceğim eğer hala bilmeyen varsa. O yüzden eğer Star Wars izlemediyseniz birkaç saniye ileri alın, bilmiyorum. Luke, I am your father. Bu cümlede Luke hiçbir zaman var olmadı. Filmi açıp baktığınızda orada hiçbir zaman Darth Vader Luke diye bağırmıyor. No, I'm your father diyor ama biz hepimiz onu Luke, I'm your father diye hatırlıyoruz. Hatta Luke, I'm your father yazan tişörtler, kitaplar, oyuncaklar, her şey, yani bir sürü şey yapılıyor, defterler bununla ilgili. Ama hayır, filmde hiçbir zaman orada Darth Vader Luke diye başlamadı. Onu biz koyduk oraya. Ya da aslında başka bir paralel evrende Luke diyordu. Ama şu anki bizim bulunduğumuz evrende no diyor. Ama biz diğer paralel evrende Luke, I'm your father diye bağırdığını bir şekilde biliyoruz. Bir şekilde onu yaşadık. Ve o yüzden hepimiz öyle hatırlıyoruz. Korkutucu değil mi? Looney Tunes'u hepimiz biliyoruz. Hepimiz Looney Tunes çizgi filmleri izleyerek büyüdük. Ve şimdi sizden gözlerinizi kapatıp Looney Tunes'un yazılış biçimini hatırlamanızı istiyorum. Başlığına ipucu vereceğim. Looney, Looney. Şimdi Tunes kısmına geldik. Looney Tunes. Tunes mi? Tones mi? Arkadaşlar hatta bunu Toones diye hatırlayanlar bile var. Çift O'lu hatırlayan da var. Ama hiçbir zaman Looney Tunes O ile yazılmadı. Her zaman U ile yazıldı. Ve O ile yazıldığını düşünen benim gibi yine bir sürü insan var. Ama neden böyle düşündüğümüzü, zihnimizde neden böyle kaldığını bilmiyoruz ve Mandela Effect deyip şimdilik geçiştiriyoruz. Arkadaşlar resmen şu an kameramın şarjı bitti ve pile takın dedi ve o yüzden yani resmen çekemiyorum devamını. Buradan çekeceğim. Ama yani kısaca demek istediğim şey, yani bu olaylar size de gerçekten tuhaf gelmiyor mu? Yaptığım açıklamalardan hangisini kısmen de olsa daha mantıklı buldunuz? Siz hiç kendi hayatınızda böyle bir örnek yaşadınız mı? Mesela bir olayın X şeklinde olduğuna yemin edebilirsiniz. X şeklinde olduğunu hatırlıyorsunuz ama bütün insanlar size Y şeklinde olduğunu söylüyor. Yani hatırladığınızdan farklı olduğunu iddia ediyorlar ama siz hatırladığınız halde olduğuna yemin edebilirsiniz. Hiç böyle bir olay yaşadınız mı lütfen? Açıklamalar kutucuğuna açık. Lütfen bunu yorum olarak yazın. Gerçekten çok merak ediyorum bu tarz şeyler yaşıyor musunuz ve yani çok merak ediyorum, yani bunu gerçek hayatta yaşamış biriyle birebir sohbet etmeyi çok istiyorum. Yani ben de yaşadım ama ben herkesin yaşadığı örnekleri yaşadım. Kendim örnek üretmeye çalıştığımda aklıma o kadar da çok hani aa gerçekte buymuş diye bir şey gelmedi. Ama sizin geldiyse lütfen yorumlara yazın. Bu tarz videolar gelsin ister miydiniz? Bunu da yazın. Anı videoları kesinlikle gelecek bu arada. Ben aslında anı videoları kanalıyım. Bunu biliyorsunuz. Ve anı videolarım daima gelecek. Hiç merak etmeyin. Sizi gerçekten çok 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 seviyorum ve aşırı teşekkür ederim izlediğiniz için. Arkadaşlar size aşığım. Gerçekten size aşığım ve siz bunu biliyorsunuz. Bana sosyal medya hesaplarımdan istediğiniz zaman yazabilirsiniz. Kesinlikle hiç düşünmeden bile. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve ailemize katılmayı unutmayın. Sizi gerçekten çok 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 seviyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.